Orada arkadaşlar taktım Battle Pass bıçağını. Bu bıçağı çok seviyorum ya. Gelmiş geçmiş en iyi Battle Pass bıçağı olabilir arkadaşlar. Sizce Battle Pass'in verdiği en iyi bıçak hangi bıçak? Bence bu.
Zavallı.
Böyle çıkıp vuralım bunu, hop.
Silah burada.
Spect Spectre mı? Spectre mı en sevdiğim. Hop. Ben böyle aldım. Aha. Gel oğlum. Koşalım bıçakla. Hop surprise.
Yakıştıramadım.
Aldım. Ha mallara bak. Nasıl gidiyorlar.
Bir düşman kaldı.
Şuna bak. <laughs>
Zavallının
Aa. Ne yapıyor oğlum burada bu?
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Uy helal lan bana. Lan.
Bir düşman kaldı.
Lan. Adam içeride oğlum, nasıl kuruyorsun? Aynen kanka ben öyleyim ya. Çık onu vurma. Sakın vurma vurma. Beni bak gel beni vur aynen. Yemin ediyorum bıktım artık. Bıktım artık.
Bir düşman kaldı.
Onu ben vurayım.
Işıldayanın
Eyvallah. Hop. Hop. Niye uçuruyorsun? Hop.
Zavallı.
Sızdım lan. Aha hop. Adam buraya aim koydu ya. Yok koymamış. Lan. Bak şimdi diyorum. Short'u düşürüp geliyorum, tamam mı? Sen rahat ol. Short'u vuruyorum. Vurdum. Zor da olsa vurdum yani. Gelin lan. Vurma vurma. Şimdi gel. Gelemez ki, yutuyamaz. Aha sızdım. Vallahi sızdım.
Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü.
Lan lan. Ne yaptım oğlum? Böyle bir şey yapsam kanka.
Adios.
Oy line up.
Yük kalmadı.
Birisini vurmam lazım ya. Can çekmem lazım.
Spike yerleştirildi.
Nasıl vuramadım kanka onu ya? Nasıl ölmüyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Koş oğlum koş. Hop. Hop. Hop.
Bir düşman kaldı.